Bugün bu mecliste, bu masada kibri aşanlar, yolu bulup yol olanlar, mutlu ve huzurlu sevgiyle bir çalışmaya daha başladık. Görevimiz yaratmak, yarattırmak ve yaşatmaktır. Burada yoğunlaşan bilgimizle herkese ekmek yaparız. O ekmeği herkes kendinden, kendini kendi dinlediğince hak ettiği kadar alır. El ele verip kardeşçe birleşip bitişken olduğumuzda bilgiyle tüm insanlığı koruyabiliriz ve bütün kötülükleri aşabiliriz. Dünya artık unutulan küçücük bir ışık kaynak değildir. O bütünün tanrılık resmidir. Allah'ın levhi kaydıdır. Burada tanrılık ışığı yanar. Bu dünya hak ilminin öğrenildiği yegane planettir. Bu dünya Hak Rahman'a Kur'an okunan tek planettir ve burası herkesin hakkı hak edip dinlettiği sistemin kürzi levhisi olduğu, ışığa kodlanmış olarak ulaştığı hakkın yoğunluğunda tohum olan bir planettir. Ve buradaki çalışma herkesten çok tüm kürzi levhi kapıları içindir. Ve insan dünya olarak ses verir. Hepimizi mutlandırır. Ben dünya ve ben resim yapan insan, dünyayı yaşatan insan, herkeste olanım, karanlığın ışığıyım, altın tanrıyım. Ve artık dünyanın tanıtılması gerekir. Bu dünya kaynaktan ışık çekmez, kaynağa ışık katar. Bu meclis kaynağın sismik levhisindeki o yoğunlaşmayı da sağlayan bir meclistir ve buradaki o yoğun sahra tüm diğer planetler için de öz gerçekliktir. Çok özel bir dünya çalışmasıdır burada yapılan. Bu çalışma bilinmelidir ki herkesle yapılamaz. Bu dönemde dünya altın tahtını bu yoğunlukta güçlendirecek ve sesleştirecek mutlulukla. Tüm insanlığa, yaradan ve yaratılan her diriye kanat açtık. Altın Tanrı bizi bizler koltuğunda bekliyor. Altın ışık biz, altın taht bizim yaşam sessizliklerimiz ve ışığımız. Altın Tanrı resmi çalışmada sevgiyle tohumluyor. Buyurun sevgiyle koklanalım şimdilik.